Cihat nedir? Cihat, cehd kökünden türemiştir. Mücadele, meşakkat, zorluk, güç ve kişinin bütün gayretini ortaya koyması gibi anlamlara gelir. Cihat, kişinin canı, malı ve ilmiyle Allah yolunda mücadele edip, maddi ve manevi bütün varlığını Allah yolunda ortaya koyarak, hakkın düşmanlarını ortadan kaldırmak için verdiği her türlü mücadeledir. Cihadın en büyük ve en önemli şekli Allah'ın adı, dini, kelimesi en üstün olsun ve yeryüzünde Allah'ın hükümleri hakim olsun diye canıyla küfür ehline karşı cephede savaşmaktır. Gerçek mücahitler bu kişilerdir. Herkes inandığı dava uğrunda cihad eder. Kişi ya Allah yolunda savaşır ya da tağut yolunda. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: İman edenler Allah yolunda, kafirler ise tağut yolunda savaşırlar. O halde şeytanın dostlarına karşı savaşın. Şüphesiz ki şeytanın tuzağı zayıftır.